Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere Yapı Kredi Bankası'na katılacağımız Davet Et Kazan kampanyasından bahsedeceğim. Yapı Kredi Bankası'nda arkadaşlar üç yüz T L'lik e, World puan kazandığımız yeni bir Davet Et Kazan kampanyası başladı. E, Yapı Kredi uygulamasında burada kampanyalar kısmında hemen en üst sekmede görebilirsiniz. Kampanyanın detaylarından sizlere hemen bahsedeceğim. Yakınlarınızı Yapı, Yapı Kredi Mobil'e davet ederek Yapı Kredi'li yapın. Hem siz üç yüz T L puan kazanın hem onlar üç yüz T L puan kazansın. Üstelik davet sınırı yok. on dört Nisan otuz bir Mayıs tarihleri arasında yakınlarınızı Yapı Kredi Mobil'e davet edin. Yüzlerce puan kazanın. Yapı Kredi Mobil'den Yapı Kredi müşteri, müşterisi olan her yakınınız için elli T L puan. Yapı Kredi'den işlem gerçekleştiren her yakınınız için ek iki yüz elli T L daha puan kazanın. Üstelik dilediğiniz, istediğiniz kadar yakınınızı davet edip sınırsız puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani, e, dilediğiniz kadar referans kasabilirsiniz. Herkese yapabilirsiniz bu kampanyayı. Güzel, kazançlı bir kampanya. Ben de puanlarımı aldım. E, bu puanları nakite de çevirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Ayrı bir video yapacağım bununla alakalı. E, ister MoneyPay'e yüklemeli, Migros'a giderek, isterseniz de hepsi buradan Razer Gold alışverişi yaparak e, puanlarınızı dönüştürme yöntemini göstereceğim. İsterseniz de marketlerde bu World puanı alışveriş yaparak kullanabilirsiniz. Bunun da ayrı videosu gelecek dediğim gibi. Yakınlarınızı hemen davet et butonu ile açılacak olan size özel referans kodunu paylaşarak Yapı Kredi Mobil'den Yapı Kredi müşterisi olmaları için davet edebilirsiniz. Ee, şurada arkadaşlar linkiniz olacak uygulamada. Oradan davet edebilirsiniz. Referans kasmaya başlayabilirsiniz. Yakınlarınızı profilim yakınınızı davet edin. Davet et adımları izleyerek Yapı Kredi Mobil'den Yapı Kredi müşterisi olmaları için size özel referans kodu ile davet edebilirsiniz. Aynı şekilde Yapı Kredi Mobil'den size özel referans kodu ile müşteri olan her yakınınız için hem yakınınız hem size ellişer T L puan tanımlanacaktır. Yani arkadaşlar üye oldukları an ellişer T L puan gelecek. Ondan sonra iki yüz ellişer T L harcamaya, yani iki yüz ellişer T L harcama dediğim siz referans vereceksiniz. Sizin de iki yüz elli T L harcama yapmış olmanız gerekmekte. iki yüz ellişer T L harcamanıza iki yüz elli T L puan daha gelecek. Bu harcamayı arkadaşlar Papara üzerinden yapabilirsiniz. Önceden Tosla ve Nice oluyordu. Ama işinizi garantiye almak için Papara'ya e, yapalım. iki yüz altmış T L Papara'ya bir yükleme yapalım. Burada Yapı Kredi hesabımıza, I B A N'ımıza para atacağız Yapı Kredi'den. E, bu Yapı Kredi kartımıza Papara'ya yükleyerek bu işlemi gerçekleştirebileceğiz. E, dijital kartlardan yapılan harcamalar da kampanyaya dahil yazıyor burada arkadaşlar. Ama ben dijital karttan yapmıştım. E, bana ödül gelmemişti. Ama bana banka kartım geldiğinde, fiziksel olarak Yapı Kredi'nin kartı geldiğinde ben iki yüz altmış T L'lik işlemi gerçekleştirdiğimde ödül bana akşamına gelmişti. üç yüz T L puanı, e, almıştım bu şekilde.
Sizler de kart, e, Yapı Kredi'nin kartını alarak yaparsanız daha sağlıklı olur. Dijital karttan yapılanlar da tabi yine deneyebilirsiniz. Dijital kart oluşturabilirsiniz. Ee, ana sayfada üç çizgi var. Oraya tıklayarak kartlarım kısmından dijital kart oluşturabilirsiniz. Ee, ek kart ve ödemeli kartlar kampanya dahil değildir. Yani kartı beklemenize fayda var dediğim gibi. Banka kartı gelince daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, puanlarınızı kazandığım puanlar kısmından görebilirsiniz. Ben üç e, kere referans kastım arkadaşlar. üç referansın ödüllerini aldım ve paraya çevirdim. Dediğim gibi paraya çevirmenin adımlarını da göstereceğim sizlere. Bunun için de ayrı bir video gelecek. Sizler buradan hesap açıp puanınızı alabilirsiniz. Sınırsız bir şekilde arkadaşlar. İstediğiniz kadar, dilediğiniz kadar kişiye yaparak puan kazanabilirsiniz. Ee, bu arada e, fatura talimatı verirseniz de e, bu şekilde de kazanabilirsiniz. Zaten kampanyanın detaylarını iyice okursanız neler yapmanız gerektiğini e, öğreneceksiniz. Benim dedi, kısaca demek istediğim, üye olduğunuzda direkt elli puan gelecek. Referans kodu ile üye olmalısınız. Bu arada referans kodu ile üye olmazsanız e, ödül gelmez. Referans kodunu aşağıda açıklama yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Ee, onun dışında arkadaşlar e, referans gelirinin sizlere yarısını veririm. Telegram grubuna gelip benden alabilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar kampanyanın detaylarından sizlere bahsettim. E, paraya, yani bu gelen puanı nasıl paraya çevireceğimizin de videosunu paylaşacağım sizlerle. E, her davet üç yüz T L arkadaşlar. Hem davet eden hem davet edilen e, referans sahipleri E, puanı kazanıyorlar. Doya doya harcayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir etkinlik. Şu an e, yapılabilecek en karlı kampanya olduğunu düşünüyorum. Üstelik e, ref sınırının e, olmaması e, bu işi daha güzel yapıyor. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu kampanyayı. E, merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa Telegram kanalıma gelerek bana sorabilirsiniz. E, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar Telegram'da daha fazla kampanya paylaşıyorum. E, YouTube kanalımda paylaşamadığım bütün etkinlikler e, Telegram kanalımda mevcut. Bütün etkinlikleri YouTube'da paylaşmıyorum. E, Telegram kanalımda bütün etkinlikler mevcut. Oradan e, adımlarını paylaşarak, bütün kampanyaların ne yapmanız gerektiğini paylaşarak e, sizlere paylaşıyorum o kampanyaları. E, yani Telegram kanalıma gelmenizde fayda var. Hepinizi Telegram'a bekliyorum. E, bu videoda bu da bu kadardı arkadaşlar. E, videodaki detayları sizlere açıkladım. Adımlar bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.